Elitlig 9. sezonda yeni katılan takımlardan Celestias FC ikinci maçında ikinci galibiyetini aldı. Güzel bir galibiyet. 5-2'lik. Üstün geldiniz. Furkan yine güzel performans. 4 gollük bir performans. Önceki maçtan bir esintiler geldi. Senden ne düşünüyorsun bu maç içinde?
Yine güzel maçtı bizim için. Rakip takım da çok iyi oynadı. Onları tebrik ederim. Benim düşüncelerim bunlar.
Kaptan, senden de bir kaç söz alalım.
Takımımızın dediğiniz gibi ikinci maçı, ikinci galibiyet. Lige yeni girmiş olabiliriz ama hepimiz bireysel olarak zamanında futbol oynamış insanlarız. Ligdekilerin daha gördüğü hiçbir şey. Daha çok farklı bir Celestias FC bekliyor onları. En kısa zamanda hepsiyle maç yapmak isteriz.
Teşekkür ediyoruz. Hocam, senden de birkaç söz alalım.
Benden de birkaç söz alalım. Takımımızı da rakip takımları tebrik edelim. İyi oynadık. Dediğimiz gibi, kaptanımın da dediği gibi daha lig bir şey görmedi. Biz genç, daha alnımızın teriyle geldik. Güzel galibiyetlerle, yeni galibiyetlerle lige devam etmeyi düşünüyoruz.
Tebrik ediyoruz. Sonraki maçlarınızı sabırsızlıkla bekliyoruz.